Çanakkale. Büyük devletimiz, asil milletimiz için çok şey ifade eder. Bu büyük devlet, bu asil millet daima vatanı için canını feda etmeye her an hazırdır. Her ne olursa olsun insanoğlu fanidir. Mutlaka gelip geçer. Ama vatan kıyamete kadar var olacaktır. Onun için diyoruz ki insanlarımız gelip geçer. Vatan, vatan daima vardır, var olacaktır. Bu asil millet birdir, tektir. Kendi içimizde kavga ederiz, barışırız da. Ama söz konusu vatan olunca 85 milyon vatan evladı her an şehit olmaya, şuheda olmaya hazırdır.